Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir bebek elbisesinin beline e, kemer yapacağız ve bunu sizinle paylaşmak istedim nasıl yapacağıma dair. Şimdi öncelikle şöyle e, elbisenin kenarına bir kemer yuvası e, yaptım. Aynısından diğer tarafı yaparken beraber yapalım istiyorum. Tam etekle belin birleştiği noktadan tığımı geçiriyorum. İpimi buradan sabitliyorum. Şöyle geçireceğim. Burada ben iki, üç, dört, beş, beş niye olmadı? Bir dakika. beş, altı, yedi, sekiz e, zincir yeterli oldu. Bakın buradan hemen göstereceğim. bir, iki, üç tane yukarıya çıkmışım. üç trabzan boyunda. bir, iki, üç tane çıktığımda şuraya denk geliyor. Hemen buradan birleştiriyorum. Şöyle örgünün rastgele arasından giriyorum. Özel bir ilmek yok girdiğim. Şu katı ayırmam lazım. Bu benim ipime ait değil. Evet. Buradan bir zincir çekerek sıktım. İplerimi en son temizleyeceğim. Şöyle hemen kesiyorum. İki tane kemer yuvamızı gövdenin renginde hazırladım. Şöyle göstereyim. Bakın iki taraftan da. Şimdi burada şöyle bir kemer tercih ettim ben. Renk e, uyumu açısından etek ucundaki renkten tercih ettim. Bunu kullanacağız. Bunu nasıl yaptım? Ölçmedim. Özel bir ölçü almadım. Sadece şöyle tam belinin etrafına sardım ördükçe. İki katı olana kadar ördüm. E, ardından da şu kadar bir pay fiyonk yapımı için bana ne kadar yeterli olacaksa onu göz kararı ördüm. Bunu nasıl yaptım? Hemen onu göstermek istiyorum size. Yine aynı renk iple göstermeye çalışacağım. Şöyle ipimi alıyorum. Örgümü biraz kenara alacağım. Burada isterseniz zincir çekebilirsiniz. Ben zincir çekmiyorum. Ee, uzunluğu, çünkü zincirde ayarladığınız uzunlukla trabzandaki uzunluk hiçbir zaman eş olmuyor. Şöyle iki, üç, dört zincir çekiyorum. İpinizin kalınlığına göre değişebilir. üç de çekebilirsiniz. Ben dört çektim. Bir kere doluyorum ve birinci zincirime batıyorum. Bakın.
İpimi aldım. Tığımda üç tane ip var. Birincisini çıkarttım. Şimdi bu çıkarttığım biri es geçiyorum. Kalan üç taneyi iki, iki çıkartarak bir trabzan elde ediyorum. İpimi doladım. Bu sefer alt sırada en son e, ilk yaptığım bu birli e, zincirim vardı. Bir ilmek çıkarmıştım. Bakın o altta küçük bir başak döngüsü oluşturuyor. Onun gövdesinden geçiyorum. Tekrar bir tane alıyorum. Çıkarttım biri. iki, iki. İpimi doladım. Şöyle bakın alt sıraya baktığınızda burada başaklar oluşuyor. bir, iki şeklinde. Yine geliyorum ikinciden bu sefer. Bu gövdesine girdiğim aslında şu bir tane çıkarttığım ilmek. Ardından normal trabzanımı yapıyorum. İpimi doluyorum. Bakın altta başak başak diziliyorlar yan yana. En son başağın gövdesinden giriyorum. Bir tane çıkardım. Kalan üç ipimi iki iki çıkararak bir trabzan daha yapıyorum. Bu şekilde istediğiniz uzunlukta bir sıra trabzanı elde edebilirsiniz. E, zincir çekip üzerine de trabzan yerleştirebilirsiniz. Tamamen arzunuza kalmış. Ama ben e, eğer bir örgüye trabzanla başlayacaksam çok fazla zincir çekme taraftarı olmuyorum. Çünkü bazen zinciri daha sıkı yapabiliyoruz veya daha gevşek bırakabiliyoruz. Bu trabzanı yaptığımızda şu şekilde veya bu şekilde toplanma veya büzülme yaratabiliyor. O yüzden bu şekilde e, trabzanla başladığım örgülerime her zaman böyle başlıyorum. Ya da şu olabiliyor, e, işte elli santim zincir çekiyorum ama üzerine trabzanları yaptığımda o ölçü artık elli santim olmayabiliyor. Daha çok veya daha az olabiliyor. Değişkenlik gösterebiliyor. Zincir çekerken olan el sıkılığım ile örgü örerken olan değişiklik gösterebiliyor. Bununla ilgili ayrı bir videom var. Zincir çekmeden örgüye nasıl başlarız diye. Şu an yaptığım işlemin aynısını şöyle bırakacağım zaten. Orada da anlatıyorum. Şimdi diyelim ki bu bizim istediğimiz uzunluğa ulaştı. Şöyle benim istediğim uzunluk bu. Ee, burada nasıl dönüş yapıyoruz? Normal örgülerde üst sıraya dönerken kenarda iki veya üç zincir çekiyoruz biliyorsunuz ki. Ama burada kenarda bir dikme, birleştirme olmayacak ve mümkün olduğunca muntazam durmasını istiyorum. Örgümü hiç ip dolamadan, bir şey yapmadan geri çevirdim. İpimin olduğu, bakın şu an ipimin olduğu ilk trabzanın başından, ilk ilmekten bir ip alıyorum ve burada bir sık iğne yapıyorum.
Sık iğne yaptığımda bakın şurada şöyle göstereceğim. bir, iki, iki tane ipim var. Tığımı yine hiç ip dolamadan tam bu ipin ortasından sokuyorum. Buradan bir tane daha ip ilmek alarak yukarıya doğru bir sık iğne daha yapıyorum. Burada bizim kalın bir trabzanımız oluşmuş oldu. Şimdi bundan sonrasında normal her bir ilmeğe bir tane trabzan yaparak örgümü devam ettiriyorum. Evet bakın iki sıra trabzan yaptım sadece. Başka hiçbir işlem yapmadım. İlk sırayı böyle oluşturdum. Burada istediğiniz uzunlukta uzatıp geriye dönüp şuradaki ikinci sıraya geçişimini yaparak sıra sonuna kadar gelebilirsiniz. Ve burada artık örgümü bitiriyorum. Sonuç olarak şöyle çok uzun iki şerit, yani iki sıra ördüm sadece, ama daha büyük bir bedende çalışacaksanız, ben küçük bir bedende çalışıyorum şu an elbiseyi. Buradaki kemeri uzatabilirsiniz. Bunu şimdi nasıl yerleştiriyoruz? Hemen şöyle yuvalarından geçiriyorum ön parçasını, diğer taraftan da geçiriyorum. Şöyle oldukça bir çekmem gerekecek. İki tarafı da eşit bir şekilde aldım. Burada tam orta noktamı şöyle sayalım, olmazsa daha sağlıklı olur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Orta noktam tam burası. Buraya kadar kemerimi getiriyorum. Buradan da alıyorum. Yine buraya kadar getiriyorum. Bakın burada şimdi e, ilk birleştirme yapacağım nokta burasıymış aslında. Hemen üstüne biraz daha eğimli olacak şekilde şöyle burayı da katlıyorum. Burada tamamen göz kararı bir fiyonk yaptım aslında ama biraz daha eşitlemeye çalışayım. Tamam.
Üçe katlamış oldum üstünde. Şöyle birleştirmiş oldum aslında. E, uç parçalarını üstüne katlayarak ilerlemiş oldum. Burada artık dikme işlemi gerçekleştireceğiz. Şimdi ben böyle bir e, iğne tercih ettim. Elimin altında bu vardı. Bu denk geldiği için. Ama normal bir yün iğnesiyle de dikebilirsiniz. Hemen bu birleştirdiğim iki parçayı şöyle karşılıklı tutuyorum. Bakın karşılıklı tuttum. Şu alttan iğnemi geçireceğim. Ve burada karşılıklı bir şekilde dikeceğim. Bakın böyle tutuyorum. Buradan hem ön hem arkadaki parçayı da alacak şekilde ilerliyorum. İlerlerken de sol ön sağ arka alıyorum. Daha dikkatli birleştirmeye çalışabilmek adına. Şimdi buraya aldım. Şöyle gösterebilmek için çevirdim. Bakın arka parçadan birazcık aşağısından iğnemi yerleştirdim. Ön parçaya doğru gelirken şuraya geliyorum. Sağ öne geldim. Sol arka parçadan almıştım iğnemi. Önden çıkarttım. Şimdi artık biraz şekil verebiliriz görüntüsüne. Bu tamamen kendi arzunuza kalmış bir şey. Buradan iğnemi yine yerleştirdim. Arkaya kadar çıkarttım. Şimdi bakın sol arkada, sağ arkadan batırıyorum iğnemi. Bu sefer sağ önden çıkartıyorum. Burada dediğim gibi tamamen kendi arzunuza bağlı bir şekilde dikebilirsiniz. Sadece katlamanızı doğru yapmanız yeterli. Ee, ve örerken de bu uzunluğu doğru hesaplamanız yeterli. Onun dışında hiçbir problem yaşamazsınız. Şimdi hemen arka tarafını çeviriyorum en son düzgünce görebilmek adına. Bu arada dikiş konusunda da gerçekten hiç iyi değilim. Yani böyle bir şeyleri dikmeyi hiç sevmiyorum. Motifleri bile mümkün olduğunca tığ ile birleştiriyorum.
Şuradan alacağım üstü, o ayrık görüntüleri kapatabilmek adına ama aynı zamanda da ipim ön yüzden çok görünmesin istiyorum. Yine temizlerken bunu da biraz gizleyip içeriden yürütürüm daha sonra. Şimdi hemen şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın. Şu an iplerimi temizlemediğim için çok hoş bir görüntüsü yokmuş gibi duruyor. Ama önde çok tatlı minik bir fiyonk elde etmiş olduk. Şöyle göstereceğim. Bu şekilde istediğiniz tüm kıyafetlere e, böyle fiyonklu bir kemer yapabilirsiniz. Özellikle bebek örgülerinde çok yoğun kullanıyorum ben. Şimdi ben hemen iplerimi temizleyeceğim ve en son nasıl göründüğünü de sizlerle paylaşacağım. Evet, ben tüm dikişlerimi temizledim. Şöyle bakın, e, kemer kenarındaki dikiş iplerimi de temizledim. Dikişlerimi demişim, pardon. Ve bu şekilde fiyonkumuzu hazırlamış olduk. Elbisenin tamamı üzerinden de göstereyim. Şöyle kollarımı düzelteyim. Bu şekilde tamamlamış olduk. Umarım beğenmişsinizdir ve sizler için faydalı bir içerik olmuştur. Diğer videolarımda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın.